Merhaba arkadaşlar. Bugün neydi? One in the Chamber videosu çekiyoruz. Bu Sonoyuncunun bir oyun yeri diyelim.
Yap.
Bir tek atıyorsun, bir tek okla adam ölüyor. Burada bekleme odası. Biz bekliyoruz şu an. Az sonra oyun başlayacak.
Ben de parkuru bitiriyorum.
Skywars çekecektik ama
Ay.
fail'lar bol bol olunca
Aynen. Bol bol fail iç. Ve siftah benden. İki tane okum var.
gördünüz yukarıda. Tracer. Yuh, neyle öldürdün? He, tamam anladım, sen fazladan ok aldın.
Şlak.
Kapışma var.
Şlak.
Kapışmanın ortasına bir ok.
Şlak.
Vurmadım. Ya yuh.
Şlak. Hadi be. Ya bırak.
3'e 0 gidiyor adama bak be.
Oğlum fazladan ok çok işine yarıyor. Ah, ah öldü.
Allah, bende de lag hiç işe yaramıyor işte. Aha adam geldi.
Tamam.
Uy çok kötü. Allah! Ok dibimden geçti. Adama dalıyorum, laga bak. Oo çok fena lag. Çok fena. Öldürdüm.
Öf. Öl lan. Öl lan. Ölsene oğlum.
Öldürdüm be.
Lan öl. Ha öldürdüm. 4'e 0 gidiyorum galiba.
Hop.
5'e 0.
Ya <laughs> ne kadar kazmayayım.
Bak. Herkes biliyor onu.
<laughs> Kimseye kanıtlamadım daha, dur. Allah, ama kılıç ustası deseler yalan olur çünkü.
Şlak. Anladım nereye gitti ya?
Öldüm. Of ya, çok fena lag oluyor.
Ha gördüm seni.
Şöyle biraz daha iyi olur. Çekil.
Lan.
Geliyor geliyor. Anam vuramadım. Kanki dur, oradan sen, ben buradan.
Oğlum 2,5 2 kalp.
Kovala. Aldım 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 aldım.
Çık çık çık.
Anam öleceğim. Kanka al onu. 2,5 kalp. Lan <laughs> birbirinizi mi aldınız lan?
Lan öldüm gene. Oğlum lan fazladan ok boşa harcadım.
Kaç canın kaldı lan? Aa, elendin mi?
4. Benim 4.
Benim 5 hakkım kaldı.
Şlak.
Ben daha bir kez ölmüşüm. Aa, 2 oldu.
Şlak. Oha.
<laughs> Allah Allah. Allah sana. İbne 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 İbne.
Bağırınca fazla sonucu alayım.
Salak ya. Kılıçla dalmıyor da beyinsiz.
3. Şlak.
Anam. Öldüm ya.
Ay arkadan vurdu.
Çok fena lag oluyor.
3, 3 can var.
Ya niye okla kimseyi vuramıyorum ya?
Ben saklanacağım yo. Oğlum ay adam beni geçmiş.
Birinci misin kanki? Bakayım.
Ay şey.
Oha. Ya oğlum çok fena lag oluyor ya. Kaç pampa. Aha aha, bunu almam lazım.
Şlak.
Al şunu. Al.
Oha.
Ya. <laughs> Abi çok pis lag var.
Ya gel lan buraya, gördüm.
2 canım kaldı.
Birinci olan adamı gördüm. Peşindeyim. Lan seni de gördüm galiba.
Ok. Vurdum birini. Biri geliyor. Bunu da vurdum.
Vur şunu. O, tamam. Helal.
Geliyor geliyor geliyor. Hop.
Helal.
3 kişi ya.
Aa, birinci şu an benim.
İkinci de benim.
Helal.
Hadi bu el bizde gibi.
Gibi değil bizde oğlum. Geliyor. Gelsene. Kafadan be. Vallahi kafadan.
Tam kafadan.
Hop. Bunu da indirdim. Kanka neredeyse ikimiz kalacağız. Bir kişi.
Şu benim, şu benim, şu benim, şu benim. Oy öldüm ya.
Nerede lan? Heh gördüm.
Adam başladı. Direkt.
Gördüm.
Abi iki hakkım kaldı. Gel seni öldüreyim. Hadi ne olur.
Hop. Anam vuramadım. He o da beni vuramadı. Aha aha öleceğim öleceğim.
Çık çık çık. Kaç oradan kaç. Abi şut.
Helalsin. Elendi mi lan? Yok daha bir kez daha öldürek.
Bilmiyorum.
Aha orada orada çatıda.
Ay gördüm adam üstünde.
Gördüm. Geliyor. Ölmek istemiyorum.
Kaç.
Öldür onu.
Kaç.
Aha.
Ne bakıyorsun lan?
Öldürdün mü? Eğilmiş ya.
Ha?
Tamam elendi. İkimiz kaldık.
Hayır lan. Bir adam daha var saklanıyor. Bir hakkı kalmış. Hatta altı hak.
Yuh fazladan hak mı almış? Fazladan hak almış. Lan arenadan elendi yazıyor salak.
Abi biri daha var. Hayır bak.
Bak Niko ve elendi işte.
Şurada Nicole. Ha tamam o zaman. Saklan bir yere devam ediyoruz. Senin kaç hakkın var?
Benim iki.
Benim de iki. Hadi.
Ama benim okum yok.
Benim var.
Ben saklandım diyelim.
Hadi.
Sen saklandın mı?
Kim?
Sen.
Saklandı.
Başladı mı?
Başladı. Gel elle kapışalım istersen.
Bir dakika kaldı oyunun bitmesine.
Ha, tamam o zaman.
Çabuk kapışak.
Ya kapış. Bul beni kapış.
Neredesin lan?
<laughs> Vuruyor lan vuruyor. Bir
Vursana lan. Vursana. Aa!
Hayır gelme.
Kaçma lan. Oğlum kaçma, zaten süre var.
Oha okum boşa gitti. Oğlum lag lag lag.
Oo, laga bak, laga bak. Öldüm ya. Arkanda doğdum lan.
Yalan.
Allah.
Oy.
İndirdim be. Neredesin lan?
Bulamıyorum.
Aa gördüm. Hop.
Hayır.
Hadi be. Ok gitti.
Benim daha iki okum var.
İki mi? Oho. Şansa bak. At onu da. Oley be. Kapışma zaman.
Ben kazandım.
Ya sen kazandın. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.